Evliliklerde kavgalar, tartışmalar bazen sağlıklı bile olabilir derler. Neden? Çünkü iki tarafın da hala ilişkiyi umursadığını, mücadele ettiğini gösterir. Asıl tehlike nedir biliyor musunuz? Kadının susmasıdır. Eğer kadın susarsa her şey bitmiş demektir diye güçlü bir söz var. Peki neden kadın susar? Başlarda belki defalarca dile getirdiği konular vardır ve duyulmamıştır, şikayetleri küçümsenmiştir. Yine mi aynı şey diye geçiştirilmişse de kadın bir süre sonra konuşsam da faydası yok noktasına gelir. Önce sitem etmeyi bırakır, sonra beklenti duymayı da bırakır. Bir bakmışsınız evde kavga gürültü kalmamış ama soğuk bir barış hali var. Bu senaryoları yaşamak istemiyorsanız ne yapmalısınız? Öncelikle kadınlar konuşurken erkekler gerçekten dinlemeyi öğrenmeli. Eşi bir konuda sürekli şikayet ediyorsa yine aynı terane diye kulak tıkamak yerine gerçekten anlamaya çalışmak gerek. Konuşun, dinleyin, anlamaya çabalayın. Unutmayın, küs sessizlik en büyük çığlıktır aslında.